1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla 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 kon. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla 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 kon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Merhaba sevgili çocuklar. Evet, hepimiz 10'a kadar saymayı biliyoruz değil mi? Peki biz sayılardan hayvan resimleri çizebilir miyiz? Hadi bunu sizinle birlikte deneyelim. Bugün 1'den 6'ya kadar hayvan resmi çizmeyi öğreneceğiz. Hazırsak hepinizden bir tane kağıt ve bir de kalem almanızı istiyorum. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, kağıdımız ve kalemimiz hazır mı? Benim kağıdım burada. Kalem olarak siyah keçeli kalem kullanacağım. Çünkü belki daha sonra çizdiğim hayvanları boyamak isteyebilirim. Önce bir rakamımızla başlayalım. Nasıl çiziyorduk biri hatırlayalım. Küçük bir kafası vardı ve upuzun bir vücudu. Şimdi bakalım hangi hayvana dönüşecek bir rakamımız. Birin baş kısmından kocaman bir yuvarlak yapıyorum. Şimdi diğer tarafından. Bravo. Şimdi ona küçük bir kafa yapalım tekrar. Bir de antenlerimiz olsun. Tahmin edebilen var mı? Hangi hayvan? İşte tamam. Tahmin edebildiniz mi? Evet, Uğur böceği. Harikasınız. Evet çocuklar, şimdi birden sonra gelen rakamımızla devam edelim. Kaçtı? 2, evet. Nasıl çiziyordum? Harika. Peki sizce bu hangi hayvan olacak? Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Tahmin edebilen var mı?
Ona küçük bir de gaga yapacağım. Bir de göz. Ve suda yüzüyor. Evet, ördeğimiz de tamam. Harikasınız. Ve şimdi 3 rakamımızla devam ediyorum. Nasıl çiziyordum 3'ü? Birlikte yapalım. Evet, bravo. Sizce 3 rakamından hangi hayvan yapabilirim? Tahmin etmeye çalışın bakalım. Yine bu hayvanımızın da antenleri var. Evet, hepinizin sesini duyar gibiyim, bildiniz. Tatlış mı tatlış bir kelebek oldu. Onu birazcık süsleyeceğim. Siz de 4 rakamımızı yazabilirsiniz. Nasıl yazıyordum? Hop. İşte 4. Bakalım 4 rakamımızdan hangi hayvan oluşturacağız? Suda yüzüyor bu hayvanımız. Evet. Tahminlerinizi duyar gibiyim. Bir de ona göz yapalım. Ağzını da çizelim. Pullarını da yapalım. Balıklarımızın pulu. İşte 4 rakamımızdan çok tatlı bir balık oluştu. Evet çocuklar, şimdi 5 rakamımızı yazıyoruz. Nasıl yazdığımızı hatırlayan var mı? O zaman hep birlikte hatırlayalım. 5 rakamımızın da küçük bir başı vardı. Yine vücudu kısa. Biraz fazla yemek yemiş olmalı. Kocaman bir göbeği var. Bakalım 5 rakamımızdan hangi hayvan oluşturacağız? 5 rakamımızın da bir gagası var. Boyunu biraz uzatıyorum.
Ve üçgen yapıyorum. Bir gagası oldu. Şimdi ona kocaman bir kafa yaptım. Vücudunu da çiziyorum. Evet. Tahminleri de göz çizelim. İşte çok tatlı minik bir serçe oldu 5 rakamımız. Harikasınız çocuklar. Evet sevgili çocuklar. Şimdi sırada 6 rakamımız var. Nasıl yazıyorduk? Birlikte hatırlayalım. 6 rakamımız da birazcık tombiş. Birlikte yazalım. İşte böyle. Bakalım 6 rakamımızdan hangi hayvan oluşturacağız? 6 rakamımızın başından tutup kocaman bir yuvarlak çiziyorum. Harikasınız. Şimdi ona bir de vücut yapalım. Kocaman bir ne yaptım acaba buraya? Hala tahmin edemediniz mi? Peki, o zaman bir de anten yapalım. Hala mı tahmin edemediniz? Tamam, bir de göz yapalım o zaman. Uh-oh. Ne oldu bu? Küçük bir de ağız. Evet, bir salyangoz yaptık. Harikasınız çocuklar. Evet sevgili çocuklar. Sizler de çizimlerinizi bitirdikten sonra benim gibi boyayabilirsiniz. Eminim siz benden daha güzel çizip daha güzel. Birlikte yazalım. İşte böyle. Bakalım 6 rakamımızdan hangi hayvan oluşturacağız? 6 rakamımızın başından tutup kocaman bir yuvarlak çiziyorum. Harikasınız. Şimdi ona bir de vücut yapalım. Kocaman bir ne yaptım acaba buraya? Hala tahmin edemediniz mi? Peki, o zaman bir de anten yapalım.
Hala mı tahmin edemediniz? Tamam, bir de göz yapalım o zaman. Uh-oh. Ne oldu bu? Küçük bir de ağız. Evet, bir salyangoz yaptık. Harikasınız çocuklar. Evet sevgili çocuklar. Sizler de çizimlerinizi bitirdikten sonra benim gibi boyayabilirsiniz. Eminim siz benden daha güzel çizip daha güzel boyayacaksınızdır. Ben birazcık karalamış olabilirim. Siz biraz daha özen gösterebilirsiniz. Evet çocuklar, bugün sayılarla nasıl resim çizilir onu öğrendik. Bir sonraki etkinlik videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.